Kardeşim ezmek için Facebook açan adamların zaten canını yerim. Teşekkür ettim. Çok sağ olasınız. Hadi keselim direkt bence, geleyim bir de.
Olur.
Hay bakalım çocuğa.
Ha ne yapıyor bu?
O ne abi, flash mı attı o? Ölmeyecek mi o şimdi?
Aa yetişemiyorum herife ya.
Güzel. Güzel kaçıyor yani.
Şeyi geliyor, morda geliyor.
Güzel kaçıyor. Bombası falan da var çocuğun. Her şey var. Ama ne? Allah! Oğlum ne ara geldi herif, girdi içime. Bu ne lan?
Bir dakika. Hayalet artık kalkan vermiyor değil mi? Oo, bunu hayalet kasmayacağız değil mi o zaman? Ben ne alacağım Yasuo'ya? He?
Gel buraya.
Aa bak bu kötü oldu. Kararma alalım ya. Aynen.
Oy, bir soru işareti atmamız yok bu çocuğa arkadaşlar. 200 IQ gameplay.
Var gibi var gibi.
Gel buraya Katarina. O Katarina. O Katarina. Kaçamaz ki, isten hepsini attı çocuk. Zıplat bakayım çocuğu. Oy oy, çocuk doşladı her şeyi. Oy doşladı ama sıkıntı şu. Nereye kaçacak?
Yani.
Doşladığı yer çok kötü bir yer çünkü. Ne katan mı şey mi?
Ya sen hasta mısın? Allah Allah.
Adam altı level. Ulti attı mı?
Bak yine bu sefer de kata ignite attı. Hayır atmadı. Bu sefer de kata ignite attı.
Keseriz ya.
Var bir dertleri daha, hadi bakalım. Kendi redine gitti. Redinin oraya doğru.
Galiba. Nasıl 7 level oldu kanka? Hı?
39 farm var öyle, bilmiyorum ki. Nereye kesiyorsun lan onu? Yok oğlum sana pembe kesmek yok.
Uçtan. Allah be. Göremiyorum ki abi. Hep çimde mimde adam hep blind görünmez bu oynuyor. O ne lan? O ne? O ne lan? O ne? İnsek olmuyor.
Nasıl olmuyor?
İnsek.
Arkasına geçip ulti atamıyor musun?
Arkasına geçtim ama de attım başka yere gitti. Niye?
Allah Allah.
Yanında olsun. Ha burada.
Ne yapıyor?
Niye gaza geldi ya bu kadar? Çok gaza geliyor çocuk. Allah Allah. Keke. Oğlum adamın arkasına geçtim. Nasıl insek olmadı arkadaşlar? Bilen var mı? Go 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 go. Lan çek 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 çek. Biraz beklemek mi lazım? Attım inseyi ama.
Ya bu çocuk hasta ya.
Baksana inseyi attım ama biraz beklemek mi lazım acaba? Ama insek atılıyor be inşallah, haberin olsun sinsi pençeyle.
Geldik geri
Bayağı rahat insek atılıyor ama hızlatmamak lazım. Ben biraz hızlattığım için, basıp basıp yaptığım için saymıyor.
Ya da şey de olabilir bak, rüzgarın hiddeti var bak. Q'yla adama gidip arkasından da geçiyor.
Böyle adam arkasına geçiyorum ya havadan. Geçerken insek atıyor abi. Aa, adam redini çalsam keşke. Herald almış çocuk. Gel gel gel.
<laughs> Geldi ignite attı yine. <laughs> Hasta bu çocuk.
Oy oğlum çok iyi lan. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Gizlemem lazım insekleri ya.
Bilmiyorum. Tık garip. Enive'de tank kasıyor.
Hii, lan yanlışa teptim ya.
Ha, bir ona bir ona olmadı.
My bad ya. My bad. Çok kötü oynadım buraya biliyor musun kanka? Yanlışa teptim ama box'a attı oğlum şeye, sinsi pençeyi. <laughs> Hedef rakip olunca box'a attı abi.
Şurada bekliyor hep.
Çok triggerlandım ya ben bu çocuğa. Vallahi triggerlandım çok fazla.
Şako ya sana geliyor ya bana geliyor.
Bilmiyorum ki nerede. Güçlü olmuş ama Shaco. Çalar mı ki ya? Kata geliyor bana.
Ben de geliyorum.
Güzel çalamadı. Kestim ben bunu. <laughs> Ha, yat aşağı yavrum. Geliyorum, dayan biraz daha. Şatan oğlum Shaco. Oo.
Yana gördün mü? Shaco'nun gerçeğiymiş şu an kopyası da.
Oy uçtum lan.
Oy!
<laughs> İyi yakaladım çocuğu ama evinden aldım bebeği.
<laughs> Shaco'nun kopyası da görünmez oluyor bu arada. Aha.
Çat lan aşağıya. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum bir tam bayağı iyiymiş lan. Tam Lee Sin eşyası ha. İnsek atıyor. Devamlı hasar veriyor. Yıldırım yerine yenilmez'e gidebilirmişiz chat.
Ben mic kapatıp geliyorum.
Bir kat geliyorum diye.
<clears throat>
Rahatladın mı kardeşim?
Tabii tabii. Kendime geldim şöyle. 10 kere kesti herif beni ya. Sıkılmadı. Ha, o kadar kesiyorlar beni, kata hala 3 yedi. Ay ay ay.
Yakalayacağım onu ya. Sen buraya atsa bize.
Lee Sin biraz güçlü galiba.
O flash ne oğlum? Bizim Lee Sin'imiz bir tık solid.
Flash mı attı bize?
Geldim ya. Ha öldü öldü. Gel.
Neyse sıkıntı yok ya, ölecek zaten.
Oha niye kalkan ulti attı ki bu bana?
Bilmiyorum ki.
Aa Shaco geldi yine.
Nerede Shaco?
Ben diyorum ki bir eksiklik var. Kim yok Shaco. Aa o ne?
Şu mu?
Aynen. Eşin ultisi yok.
O ne lan bunlar ya? Oy çok iyi değil mi?
Ay.
Ha? Çok iyi değil mi?
Bu itemi almak lazım ilk zamanlara ya.
Oy oğlum çok fena oğlum, ben kafayı yiyeceğim. Çok iyi değil mi? Oradan ona uçuyorsun, ona geçiyorsun abi, kimse kaçamıyor senden ya.
Aynen öyle.
Zınk zınk zınk. Bu maç YouTube'a gider ya bence.
Seni ebedi alalım ya.
Siz de izleyip beğenirsiniz. Bak şakaya bak. Bak sattı oraya. Geldim geldim.
Shaco botta değil mi? Allah'ıma şükür. Toptayım. Morde beni keser değil mi?
Oy yattan aşağı Shaco. Ver o milyonu. Hop aldım milyonu, hadi bakalım görüşürüz. Şako'yu bir bilendim var ya. Sana şaka yapışıyor, ben şaka yapışıyorum bu arada, haberin olsun. Allah be. Lan lan hep lan öldük lan oğlum lan, ultimiz yok lan, nereye girdik lan? Aha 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 ölmedim. Ölmedim ölmedim ölmedim. Ölmedim. W W W. Lan oğlum ölmüyordum lan. Nautilus ultiye bas oğlum, ultiye bas Nautilus, ultiye bas, adam ölüyor. Ultiye at Nautilus, bas ultiye artık, adam ölüyor orada ya. Adamsın lan sen, adamsın.
Oğlum beni değil de botu kesmesi gerekiyordu bence. Ultiye bak. Oh.
Oy yat lan aşağı, yat lan aşağı. Oy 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 oy, hadi biraz can çalma bir şeyler. Of çok iyiydi orası ya. Of çok iyiydi be.
Penta geliyordu da yemedi.
Ah. VP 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 çok iyi çok iyi çok iyi çok iyiydi be. Ama öyle şekil şukul yapmaya gelmez yani kardeş, biz apopisiz yani, öyle üstümüze atlamayın laps diye. Kestim oraya galiba, geliyorum ben oraya.
<laughs> 1v1'de kestim ben bunu. Aa ölmedim lan. Niye ölmedim?
Adam ultisinin içine vuruyorum ya. Çünkü APK'deki support yani. Çalamadım ha kill'i. Neyse bunu aldım.
Ben Morde'yi 1v1'de kestim bu arada, iyi oldu.
Gel kardeşim gel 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 hemen aman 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 aman. Let's go kankam, let's go let's go let's go. Let's go, geldim geldim geldim.
Vahşi Haydara da çok iyi ya. Mutlak sömürüsü var. Skill'lerle de can çalıyor. Ha? Oha.
Abi penta atacaktım ya. Of. Bak atamadık. Neyse. Biçim can çekiyorum, görüyor musun? Çektiğim canı.
550, 550 can. Aa Morde'yi keselim.
Oraya bak, gaza geldi. <laughs> Gaza geliyorum kanka, yapma. Ölürsün, yapma. Adam bizi havada stunladı ha. İyi oynuyorlar çocuklar aslında ama ben çok iyi oynuyorum bence. Keke, anladın mı? Hani onlar iyi ama ben daha iyiyim bence. Adam base'den çıkıyor mu? Yok. Bir vardım olsa keserim çocuğu.
Ben hemen ward koyayım sana. Aa.
<gasps> Lan oğlum gidip kesemedik ya. Ama bir şey diyeyim mi? Çok iyi be. Yani yağ gibi ya. Harbi diyorum, yağ gibi. Mükemmel.
Güzel Lee Sin'ci olmuş.
Evet evet. Ben beğendim yani. O insekler falan. Uf. İyiydi ya. Ay verdi LP'ye bak.
Ya hatırlat da bana hayatım boyu Yasuo oynamayayım.
Damage 56K. Oy. Yani bence Lee Sin yani itemle mükemmel ya. Mükemmel yani. Meta'ya girer. Hayvan girer hem de. Chat. Akar akar.